Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nowa Online nasıl indirilir, indirme linklerine nasıl ulaşırsınız onlardan bahsedeceğim. Bu tür konularla ilgili bilgilendirmeyi YouTube kanalımdan topluluk kısmından yapıyorum. Siz de YouTube kanalının topluluk kısmına girerseniz buradan oyunla ilgili gelişmeleri görebilirsiniz. Öncelikle Play Store üzerinden Android'ler için indirme linki mevcut. Play Store'dan indirebilirsiniz. Ama App Store'lar için şu an henüz mağazaya düşmemiş. on beş gün sürebileceği söyleniyor. Yine eski sistem TestFlight üzerinden Apple cihazlarınıza indirebilirsiniz. Eğer ki Huawei cihazınız varsa onu da yorumlar kısmına yazın. Onun linkini de zaten bu videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Buradaki linke tıklamadan önce cihazınızda TestFlight'ın yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle mavi vantilatör gibi bir simgesi var. Şu TestFlight'ın indirdiniz. Hani kod falan bulmanıza gerek yok. Zaten benim otomatikman TestFlight'ıma düşmüş. Buradan bile yükle deseniz siz de yükleyebilirsiniz ama ben link üzerinden göstereceğim. Link de zaten direkt beni oraya atacak. Cihazınıza TestFlight'ı yüklediniz ve sonra buraya geldiniz. Linke tıkladınız. Burada aşağıda View TestFlight diyor. Ona tıkladık. Yani TestFlight üzerinden görüntüle dedik. Yükle diyoruz. Buradan yüklemeye başladık. TestFlight üzerinden indirmeyi gerçekleştirdik. Aç diyoruz. Bugün günlerden dört Ekim Cuma, beş Ekim Cumartesi saat beşe kadar sadece patchleri yüklemeniz yeterli olacak. beş Ekim Cumartesi günü oyuna start verilecek arkadaşlar. Sizlerin yapması gereken sadece şu altta gördüğünüz kısım patchleri indirin, hazır bir şekilde bekleyin. Şu an oyuna buraya kadar girilebiliyor. Siz de yoğunluk, son dakika bir yoğunluk yaşamamak için patchlerinizi indirin, hazır bir şekilde bekleyebilirsiniz. Cumartesi günü saat beşten itibaren de oyuna giriş yapabilirsiniz. Eğer aksi bir durum olursa zaten topluluk kısmında belirteceğim. YouTube kanalımdan topluluk kısmından da takibini gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı ve sorunsuz bir şekilde patchleri yükledik. Start diyoruz. Yapmamız gereken bütün işlemler bunlardı. Bu ekrana geldiğimizde artık beş Ekim Cumartesi günü saat beşi bekleyeceğiz. Eğer ben bu videoyu yükleyene kadar güncelleme notları belli olursa onu da açıklama kısmına yazacağım. Açıklama kısmını da kontrol edebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı unutmayın.